Daralıyor vakit ansızın. Ne yaşadığını unutur insan, ne de yaşattığını. Nedir bu kadar derinden üzen seni? Söylesene, hiç mi mutluluk vermedi bu gönlüm sana? Hep mi öfke kustu? Hep mi nefretti? Seni sadece safça sevmek değil miydi aşkın adı? Sen ve bendim, bir başkası asla değildi. Neden bencilce çekip gittin? Kaldı mı bir farkın şimdi? Ayrılıklarla ortada bırakanlardan.